Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir tarifle geldim. Eticin pastası olarak geçmektedir bu tarifim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Öncelikle kabımızın içerisine güzelce yumurtamızı, şekerimizi ve vanilyamızı alarak 5 dakika kadar çırpıyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Sırasıyla sıvı yağımı, sütümü ilave ediyorum. Tekrar bir iki tur karıştırıyorum. Daha sonra unumu, kabartma tozumu ve portakalı sıktığım posası kalmıştı. Onu da değerlendirmek adına kekimin içine kattım. Kabımı yağlıyorum güzelce. Kabımı alıyorum ve 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımda 30 ila 35 dakika arası pişiriyorum. Jölem için ise sıkmış olduğum portakal suyumu, suyumu, nişastamı ve şekerimi alarak güzelce homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir adet vanilyayı ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Ocağıma alarak fokurdayana kadar pişiriyorum. Kekim pişti, hazır şu anda. Kalıbımdan çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Jölem de hazır. Kıvam bu şekilde. Soğuyan kekimin üzerine yavaşça döküyorum. Bu şekilde de bir 5 dakika 10 dakika kadar bekliyoruz. İlk sıcağı gittikten sonra da süsleme işlemi yapıyoruz. Pasta süsü, renkli pasta süsü kullandım ben. Sizler de dilerseniz bunu ya da kahverengili pasta süsünü tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben renkli şekerlemelerle süslemek istedim. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde güzelce döküyoruz. Benim eticin pasta tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.